Değerli basın emekçileri, bugün burada iş kolumuza ilişkin iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yıllarına ilişkin toplu görüşme taleplerini açıklamak üzere huzurunuzdayız. Bu toplu sözleşme ne yazık ki daha önceki yedi toplu sözleşmeyi imzalayan bir yandaş sendikayla yapılmaktadır. Buradan görünen şey ki on dört yıl boyunca kamu emekçilerine, kamu emekçilerini yoksulluğa sürükleyen iktidar ve yandaş sendika muhtemelen iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedide de bizlere yoksulluğu dayatacaktır. Bizler işçilerin anayasada ve yasalarda tanımlanan grevlerini keyfi bir şekilde erteleyen ve yasaklayan bir iktidarla yandaş sendika arasında oynanan bu tiyatrodan elbette bir şey beklemiyoruz. Kamu emekçilerinin yaşadığı derin yoksullaşmayı ortadan kaldıracak şey bizlerin iş yerlerinden alanlarda, meydanlarda kuracağımız birleşik bir mücadeleden geçtiğini biliyoruz. Bunun için iktidarı ve yandaş sendikayı uyarıyoruz. Bizlerin yoksulluğu üzerine daha fazla tepinmenize izin vermeyeceğiz. Buna fırsat vermeyeceğiz.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Bugün buradan aslında yirmi sekizinde Temmuz'un yirmi sekizinde açıkladığımız ve bugün devamı olan taleplerimizin karşılanmadığı durumda bu toplu görüşmeyi kabul etmeyeceğiz. Ve haklarımızın güvence altına alan grevli gerçek toplu sözleşme içeren bir yasal mücadele düzenlemesi yapılıncaya kadar ekonomik ve demokratik haklarımızı güvenceye alacak yasal düzenlemeler yapılıncaya kadar iş yerlerimizi esas alan bir direniş hattını öreceğimizi ve bu direniş hattı üzerinden bu iktidarın ekonomik politikalarına mağdur olan bütün kesimlerle birlikte bir genel grev örgütleyeceğimizin bilinmesini istiyoruz.
Genel grev, genel direniş.
Genel grev, genel direniş. Genel grev, genel direniş. Taleplerimize ilişkin daha önceden kamuoyunun bilgisine sunduğumuz talepleri bir kez daha tekrar etmesi pahasına buradan seslendirmiş olalım.
Evet, açılışta eş genel başkanımızın söylediği gibi bugün kamu emekçilerinin ortalama maaşı yoksulluk sınırının biraz, açlık sınırının biraz üzerinde, yoksulluk sınırının bayağı altında sabitlenmiş durumdadır. Dolayısıyla bizler artık yüzdelik zamlar istemiyoruz. En düşük memur maaşının yoksulluk sınırı olarak bugün ifade edilen seksen beş bin liranın üzerinde tespit edilmesini istiyoruz. Ve bu iktidar, iktidara geldikten bugüne kadar uyguladığı ücret politikasında göz ardı ettiği, bilerek uygulamadığı refahtan pay verme, ekonomik büyümeden refah hakkımızı istiyoruz. Seyyanen zamlar dahil olmak üzere bütün ek ödemelerin temel ücrete yansıtılmasını istiyoruz. İktidarın daha önceden dört meslek grubuna vermiş olduğu ama seçim öncesinde bütün kamu emekçilerine vermiş, vereceğine taahhüt ettiği üç bin altı yüz ek Ö S G'nin daha fazla zaman kaybedilmeden yasal düzenlemeye kavuşturulmasını talep ediyoruz. iki bin sekizde çıkarılan ve bugün emekçileri, iki bin sekizden sonra gelen genç emekçileri yoksulluğa mahkum eden beş bin beş yüz on sayılı kanunun yarattığı mağduriyetlerin bir an önce ortadan kaldırılmasını ve kamusal emekliliği, insanlar emekli olduktan sonra refah içerisinde yaşayacağı kamusal emekliliği düzenleyen bir yasal düzenlemenin yapılmasını talep ediyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Başta büyük kentler olmak üzere barınma sorununa sebep olan kira artışlarından etkilenen ve büyük kentlerde kamu emekçisi göçüne sebep olan kira artışlarına tedbir olarak bütün emekçilere kira yardımı yapılmasını istiyoruz. Emekçilerin iş yerinde geçirdiği zamandaki bütün masrafların kamu tarafından karşılanmasını talep ediyoruz. Emekçilere yol ve yemek ücreti hakkı talep ediyoruz. Söz verildiği halde kaldırılmayan ve iktidarın sopası haline gelen mülakat haksızlığına derhal son verilmesini istiyoruz.
Mülakat emek hırsızlığıdır. Mülakat emek hırsızlığıdır.
Mülakat emek hırsızlığıdır.
iki bin on bir yılın sonunda çıkarılan ve iki bin on iki yılının başında devreye alınan, yürürlüğe giren altı yüz altmış altı sayılı kararnameyle özellikle sosyal güvenlik emekçilerinin, işkur emekçilerinin gasp edilen ikramiye ve prim haklarının bir an önce verilmesi için yasal düzenlemeler yapılmasını talep ediyoruz. Ücret gelirlerinde yoksulluk sınırındaki vergi diliminin yüzde onda sabitlenmesini, hane halkının tüketilmiş olduğu mal ve hizmetlerden dolaylı vergiler olarak tanımlanan K D V ve Ö T V'nin sıfırlanmasını talep ediyoruz.
Vergide, ücrette adalet istiyoruz.
Vergide, ücrette adalet istiyoruz. Vergide, ücrette adalet istiyoruz. İktidarın yandaş sendikanın talebi üzerine toplu sözleşme hükümleri arasında yer alan sendika primi olarak geçen, toplu sözleşme primi olarak geçen miktarın bütün kamu emekçilerine yılda en az bir maaş tutarında verilmesini talep ediyoruz. Bugün, dün evvelsi gün açıklandı biliyorsunuz. Cumhurbaşkanı tarafından bizim de altı, sekiz hatta sekiz aydan beri bir mücadele takvimine bağladığımız iş yerlerimize kreş talebi ve iş yerlerimizde bebek emzirme odalarının açılmasına ilişkin biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı tarafından bir kararname yayınlandı. Bu kararname gereği bir an önce bütün iş yerlerine kreş açılmasını ve iş yerlerimizde bebek emzirme odalarının açılmasını talep ediyoruz. Bu kararnameyi takip edeceğiz ve bir mücadele takvimi içerisinde bu mücadelenin iş yerlerimize kreş talebinin yaygınlaşması için KESK bütünlüğünde bir mücadele hattını öreceğiz. Değerli arkadaşlarım ve değerli basın emekçileri, bugün kadın emekçileri iktidarın önce bu yılı biliyorsunuz aile yılı ilan etti, sonra da on yıla çıkardı ve geçen hafta Cumhurbaşkanı tarafından açıklanan açıklamaya göre doğum yapan ebeveynler, bebek sahibi olan ebeveynlerin ilkokul yaşına gelinceye kadar yarı zamanlı çalışmasına ilişkin e, bir düzenleme yapılacağı, yapıldı daha doğrusu.
Biz bu düzenlemenin iş mevzuatında esnek çalışma, esnek çalışmanın yolunu açtığını biliyoruz. Bu tuzağı görüyoruz. Biz özellikle kadın istihdamını daraltacak, kadınları eve hapsedecek, kadınları kendi aile kurgularına ilişkin bir yaşam formatına hapsedecek bu düzenleme asla kabul etmiyoruz. Biz kadın istihdamını, kadının ekonomik bağımsızlığını esas alan bir yerden bütün emekçilere, bütün kadınlara ebeveyn hakkı olarak bir kreş hakkının iş yerlerine verilmesini ve kadınlara doğumdan itibaren iki yıl ücretli izin vermesini talep ediyoruz. Bu Avrupa Müktesebatında var. Bizde de düzenlemeler bu şekilde yapılmalıdır. Değerli basın emekçiler, değerli mücadele arkadaşlarım. Biz bu sözleşmeden, bugün yapılan tiyatrodan bir şey çıkmayacağını biliyoruz. Ve bunu bilen bir yerden bütçe dönemini esas alan ve bu yandaş sendikayla iktidar arasında oynanan bir tiyatroyu teşhir eden bir mücadele hattını bütçe döneminden itibaren örgütleyeceğiz ve bütün ekonomik bu iktidarın mağdur ettiği bütün kesimlerle genel grevi, genel direnişi örgütleyeceğiz. Buradan kamuoyunun bilgisine sunuyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.
Genel grev, genel direniş.